Hah getirdi. Hadi bakalım hayırlı olsun.
Geldim ya.
Geldin şu an online'sın, full ekransın hatta kardeşim, öyle söyleyeyim. <laughs> Joker Bey ne yapıyorsunuz ya?
Buradan İyiyiz Umutcan Bey, siz nasılsınız? Buradan bütün FO4 severleri selamlıyorum.
Aleykümselam baba.
Joker'in çakma...
Yorum yapamadım. <laughs> Sonra diyor ülke neden gelişmiyor? <laughs> Kardeşim adam gerçek Joker ama yani.
Ben gerçek Joker'im.
Bak Emirhan'la
Hayatım komediden ibaret.
Aha. Ya bu Mbappe'yi alamayacağım. Başka bir şey mi yapsak ya? Ne yapsak şimdi? Bak bunu iptal ettim mi?
Bakalım.
24. Bunu iptal ettim mi? 31.800.
Koneto hayırlı olsun derken.
Şöyle Eto'yu minden koyabiliyor mu? Koyabiliyorum. Koydum şimdi Eto'yu minden. Aa, Eto aldım.
Denmez. Derler ki zengine hayırlı olsun derler. Fukaraya da nereden buldu derler.
Chat?
Oo, hayırlı olsun.
Ne diyorsun ya?
Hayırlı olsun.
Ne diyorsun ya? Hadi bakayım. Hiç de belli etmedim ama. <laughs>
Hayırlı olsun kanka.
Hadi bakayım.
Sonunda be.
Tamam. Lan kale. Lan. What the fuck?
Nasıl oldu bu hallere düştük bilemem.
<laughs> Bu gole bir şey diyemiyorum. Bu gole bir şey diyemiyorum.
Tabii ki de NH abi. UCL galiba.
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum!
Klibi al.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо.
Anasını avradını.
Фонтанчик.
Yok amına.
Ebe gümecini toplayalım, lazım
Başına demiyorum oğlum. Başına demiyorum kardeşim. <laughs> Bu kadar mı oğlum? Kevin De Bruyne geçti, çok iyi oldu ya. Tamam mıyız? Tamamız. Bir kere daha yakıyor muyuz abi? Bir kere daha yakıyor muyuz? Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar be kardeşim.
Ballı ballı.
Bu kadar be. Ay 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 man.
Kolyem nereye takıldı ama? Ya manyak mısın oğlum? Biz onları yiyeceksek biz oynamayalım.
Straight from the underworld, coming for the underground.
Oy! Ne diyorsun ya?
Motherfuckers better watch out for the hellhounds.
Mikrofon ne güzel sallıyor.
I never been the motherfucking gang that you all down. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never been the motherfucking gang that you all down.